Donanım günündesiniz ve bu videomuzda Poco M6 Pro akıllı telefon ile karşınızdayız. Ürünümüz siyah, mavi ve mor olmak üzere 3 farklı renk seçeneğiyle sunuluyor. Bize deneyimleyebilmemiz için mavi renk geldi. Tasarım detaylarına baktığımızda arka tarafta parlak bir yüzey söz konusu ve mavi renk güzel görünüyor ama öte yandan parmak izi tutabiliyor. Bu sebeple beraberinde gelen yumuşak silikon kılıfı kullanmanızı öneriyoruz. Bu sağlamlık tarafında da elinizi kuvvetlendirecektir. Cihaz avuçta iyi bir tutuş hissi sunuyor. Kolaylıkla kontrol edebiliyorsunuz. Bir rahatsızlık uyandırmıyor. 178 gram ağırlıktaki ürünümüz 7.98 mm kalınlıkta ve su sıçramalarına karşı da dayanıklı olduğunu belirtelim. Poco M6 Pro 6.67 inç değerde AMOLED ekranla geliyor. Bu güzel bir ekran. Ufak dokunuşlarla yol alabiliyorsunuz. Görüntüleme kalitesi başarılı. İsterseniz 120 Hz tazeleme değerini aktifleştirebilirsiniz. Bu tabii ki pil tüketimi tarafında elinizi zayıflaştıracaktır ama öte yandan daha kaliteli akıcı detaylar video oyun ve video izleme tarafında hoşunuza gidecektir. Parlaklık tarafında 1300 nit maksimum değer olduğunu görüyoruz. Özellikle iç mekan deneyimlerinde memnun kaldığımızı söylemeliyiz ve ekranın koruma tarafında Corning'in Gorilla Glass 5 teknolojisini barındırdığını, bu sayede hafif darbelere ve çizilmelere karşı da dayanıklı olduğunu eklemeliyiz. Poco M6 Pro gücünü 6 nanometre üretim süreciyle hazırlanan Helio G99 Ultra işlemcisinden alıyor. Bu işlemci 2.2 GHz çalışma hızına erişebiliyor. Buna ek olarak 12 GB RAM ve 512 GB depolama faktörümüz var. Ve şunları da tabii ki belirtmemiz lazım. RAM tarafında LPDDR4X ve depolama tarafında da UFS 2.2 teknolojisi var. Yani oldukça hızlı deneyimler sunulabiliyor. Hem yükleme hem dosya kopyalama hem de tabii ki uygulama çalıştırma tarafında. İstenirse 4 GB'lık artırılabilir RAM desteği de mevcut. Yani 12 GB'a artı 4 GB RAM daha eklenerek en iyi performans sunulabiliyor. Bu da tabii ki ne için önemli? Oyun çalıştırma tarafında örneğin gayet önemli. Yaptığımız deneyimlerde Call of Duty gibi iyi bir oyunu akıcı detaylarla aşırı ısınma faktörü olmadan bu cihazda deneyimleyebildik.
Tabii ki oyun denildiğinde sadece görsel tarafı değil, işitsel tarafı da önemlidir. Call of Duty burada etkileyici markalardan bir tanesi. Peki ürünün işitsel detay sunma kalitesi nasıl diye soracak olursanız Dolby Atmos desteği mevcut. Aynı zamanda stereo hoparlör sistemi var. Yani evde ya da ofiste oyun oynuyorsanız ve etrafta pek de rahatsız olacak kimse yoksa yüksek ses kalitesiyle işitsel detayları alabiliyorsunuz. Bir kulaklık takmanıza gerek kalmadan. Kulaklık demişken ürünümüzün 3.5 mm'lik kulaklık girişi olduğunu da belirtelim. Yani illaki kablosuz kulaklık kullanacaksınız diye bir konu yok. Poco bu ürününde kablolu kulaklıkları kullanmayı seven kullanıcıları da es geçmemiş. Bu da pek çok rakibe kıyasla önemli bir artı.
Enemy in sight. Enemy down. Enemy. Tango. Changing mag. Cover me. We've taken the lead. Target down. Killer drone on standby. Enemy contact. Sniper eliminated. Predator missile enemy. I got shot. Predator missile inbound.
Gelelim kamera detaylarına. Ürünümüzün arka tarafında 64 artı 8 artı 2 megapikselden oluşan üçlü kamera sistemi var. İster makro çekim, isterseniz de ultra geniş açılı çekim yapabilirsiniz. 2x zoom özelliği bulunuyor ki böylelikle güzel fotoğrafları biraz daha yaklaşarak çekebiliyorsunuz. Gün ışığı çekimlerinde özellikle sunulan performanstan memnun kaldık. Video tarafında hem ön hem de arka kamerada 1080p 60 fps sunuluyor ki bu da sosyal medya paylaşımları için yeterli aslında. Fazlasını isteyenler tabii ki bir üst modele ya da farklı markaların hazırladığı ürünlere göz atmalı. Ön taraftaki 16 megapiksellik kameramızda hem görüntülü görüşmeler hem de iyi ışıklı ortamlarda bokehli selfie'ler için tatmin edici sonuçlar verebiliyor. Ürünümüzde Wi-Fi AC, Bluetooth 5.2 ve NFC gibi işe yarar kablosuz bağlantı teknolojileri mevcut. Tabii ki pil tarafı da tüm bu saydığımız özelliklerin rahatlıkla kullanılabilmesi için önemli.
5000 mAh pil değerimiz var ve tek şarj ile bir günü geride bırakabiliyoruz. Günümüzde zaten pek çok üründe benzer kapasiteler ve benzer performanslar görüyoruz. Dolayısıyla burada önemli noktalardan bir tanesi hızlı şarj değeri var mı? Var ise hızlı şarj destekli adaptör kutuda geliyor mu? Öyle ya, ayrıca para vermek çoğumuzun hoşuna gidebilecek bir şey değil. Hele de pek çok büyük üreticinin artık kutuda adaptör sunmadığını da göz önüne alırsak. Neyse ki Poco burada sevindirici detaylar sunuyor. 67 Watt hızlı şarj değerimiz var ve yaklaşık 50 dakikada ürünü %100 şarj edebiliyoruz. Bu adaptör ürünün kutusunda geliyor. Dediğimiz gibi sevindirici bir şey. Ayrıca para vermeye gerek kalmıyor ve gün içinde ihtiyaç duysanız bile sadece yarım saatlik şarj ile yaklaşık %70-%80 seviyelerine gelebiliyorsunuz ki bu da fazlasıyla yeterli.